Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun faaliyet takviminde yer alan Ulusal Dağ Arama Kurtarma Tatbikatı, Bolu'nun Seben ilçesinde bulunan 3200 yıllık Solaklar Kaya Evleri'nde yapıldı. Tatbikat kapsamında senaryo gereği dağcılık yapan iki doğaseverin kaybolması üzerine çalışma başlatıldı. Solaklar Kaya Evleri bölgesinde komuta merkezi kuran ekipler 13 kilometre uzunlukta ve yer yer 150 metre derinliğe sahip Kuzderesi Kanyonu'nda arama kurtarma çalışması yürüttü. Bolu JAK ve AFAD ekiplerinin de destek verdiği tatbikatta iki doğasever yaklaşık 9 saatlik çalışma sonrasında bulundu. Türkiye Dağcılık Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Ersan Başar tatbikata ilişkin detaylı bilgi verdi.
Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun her yıl yapmış olduğu rutin arama kurtarma tatbikatlarından bir tanesindeyiz. Bugün Bolu'da, Bolu İl Temsilciliğimiz organizasyonda gerçekleştirdiğimiz dağ arama kurtarma tatbikatını yapıyoruz. Ülkemizin dört bir yanından gelen dağcılarımız var. İzmir'den gelen İsrar Arama Kurtarma ekibimizin öncülüğünde tatbikatımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii tatbikat kapsamında AFAD, Jandarma Arama Kurtarma, JAK timlerimiz, yine belediyemiz ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün ve valiliğimizin katkıları da burada sürmekte. Tatbikatımız dün seminer olarak başladı. Tüm katılımcılara seminerler verildi. Konusunda uzman antrenörlerimiz, öğretim üyelerimiz, üniversitelerden hocalarımız seminerler verdi. Bugün sabahsa tatbikatımız başladı. Senaryo gereği dağda kaybolan iki sporcunun aranma işlemleri yapıldı. Şu an itibariyle arama işlemi bitti, bulundu. Şu anda bulundukları yerden çıkartılıyorlar. Bununla ilgili teknik anlamda ekipmanlar oraya sevk edildi. Hem burada tatbikatımızda koordinasyon, kurumlar arası koordinasyon bizim için önemli olan, bunu sağlıyoruz. Ve dağcılarımızın, sporcularımızın arama kurtarma becerilerini geliştirmesini sağlıyoruz.
Başar, son yıllarda yaşanan doğal afetlerde arama kurtarma faaliyetlerinin öneminin daha çok anlaşıldığına işaret etti.
Arama kurtarma aslında çok geniş bir kapsamda. Denizde, dağda, nehirde, mağarada, çığ arama kurtarması, heyelan, yine doğal afetlerle birlikte deprem gibi arama kurtarma çeşitli alt branşlara bölünüyor. Özellikle Türkiye Dağcılık Federasyonu dağ arama kurtarmalarda çok uzman ve arama kurtarmacı insanların personelini yetiştirmesi konusunda çok uzun yıllardan beri emek sarf etmiş, bu konuda uzman bir kuruluş Türkiye Dağcılık Federasyonu. Biz de özellikle dağ arama kurtarma konusunda sporcuların yetişmesi, personelin yetişmesi konusunda diğer kurumlarla ortak çalışarak da eğitimler veriyoruz. Tabii arama kurtarmacı olabilmek için bir kere bu işi çok iyi bilmek, teknik anlamda bilmek, bir de istemek gerekiyor. Bu işe gönüllü olmak gerekiyor. Dağcı olan arama kurtarma ekipleri doğal olarak diğer arama kurtarma organizasyonlarında çok rahatlıkla yer bulabiliyorlar, ihtiyaç oluyor. Çünkü arama kurtarma mantığını ve tekniğini biliyorlar.